Acaba bir tablo ortaya geleceğim. Ekrem İmamoğlu'nun şansı nedir? Seçilme şansı nedir? Şimdi bakınız. Sizce sonuç ne olur diyorum İstanbul için. Ekrem İmamoğlu şu anda buranın belediye başkanı. Murat Kurum Cumhur İttifakı'nın adayı ve Cumhur İttifakı diri duruyor şu anda. Yeniden Refah o on Şubat'a kadar belli olacak. Birazdan izleyeceksiniz. Buğra Kavuncu İyi Parti'nin adayı. Birol Aydın Saadet'in adayı. Azmi Karamahmutoğlu Zafer Partisi'nin adayı. Daha Memleket Partisi, bakın daha Memleket Partisi adayını çıkarmadı. Muhalefete bakıyorsunuz, parçalanmış bir muhalefet var. Ha Dem var bir de tabii. Ha Dem nerede? Dem burada. Pardon. Dem de burada bak. Onu görmedim. Bravo. İki parti daha adayını açıklamadı. Düşünün, Dem de aday açıklayacak olursa, Memleket Partisi de aday olacak, aday olacak olursa bir fırtına yapıyoruz. Beyin fırtınası. Cumhur İttifakı dimdik ayakta duruyor. Ama diğer tarafta muhalefet olarak adlandırdığımız hepsi aday çıkarmış. Kim kazanır burada? Murat Kurum kazanır. Matematik ortada.